Uyurken her zaman böyle yapıyorum. Sağ elim böyle sırt üstü uyuyorum. Böyle yapıyorum.
Hep öyle mi uyuyorsun?
Ben öyle uyumuyorum. Ben uyurken bu oluyor. Ve bunun farkında hiçbir zaman olmadım. Tamamen terk edilmiş. Orman içinde eski Sovyetler Birliği zamanından kalma hastane. Elektrik bağlantısı yok, hiçbir şey yok. Yol iz yok ve bir, odasında ışık yanıyor. Beyaz bir ışık yanıyor. Beyaz sarıya yakın bir ışık yanıyor her gece.
Irak'a gittin ve Irak'ta terör örgütlerinin kontrol altında bulundukları bölgeye girdiniz.
Evet. Orası bizim tarafımıza verilen iznin dışındaydı. Zaten biz uyarıyı ufak da olsa almıştık. Ama biz biraz başı dik davrandık ve oraya gitmeye kararı aldık. Gözümüzün önünden böyle araç geçip gitti ve sıka sıka gidiyorlar falan. O sesleri de duyuyoruz.
Can, <laughs> hoş geldin.
<laughs> Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Hemen başlıyorum ben sorularıma.
Tabii.
İlk olarak şunu sormak istiyorum. Ee, ilk YouTube'a oyun videolarıyla başlamışsın. Sonra kanal daha çok paranormal videolar çektiğin bir kanala dönüşüyor. Bunu da soracağım ama ilk olarak seni de tanıyalım.
Ben Can Yavuz.
Hı hı.
Ee, Overlord diyorum videolarımda. Bunun dememin nedeni de aslında buna dayanıyor. Çünkü eskiden oyun videoları çekerken çok fazla sayımız vardı ve insanlar kendi nickname buluyordu. Ben de Overlord diyordum kendime. O aslında geçmişteki takipçilerime bir gönderme, ben Overlord diye.
Hı hı.
Bu kadar büyüyeceğimi tahmin etmediğim için hep bu zamana kadar geldi. Ee, üniversiteyi bitirdim. Sinema bölümü mezunuyum ve YouTube'la ilgileniyorum.
Hı hı.
Aslında hobi olarak ilgileniyorum YouTube'la. Çünkü başladığımda da YouTube'da da para kazanma diye bir şey yoktu. Ve para kazanma bir şey olmadığı için ben de hobi olarak başlamıştım. İlerleyen zamanlarda para kazanma açıldı. Tabii iyi kötü bir kazancım var ama hala ben hobi tarafındayım işin. Çünkü düzenli ve çok sık video atmıyorum. Yani bir kazanç gütmediğim için bu durumdan az kazanıyorum ama sevdiğim işi yapıyorum. İşten ziyade farklı bir işim var tabii. Çalışmıyor değilim. Kendi ajansım var ve ajansımla ilgileniyorum. Çoğu zaman ofiste oluyorum.
YouTube'a ilk olarak oyun videolarıyla başladın. Sonrasında Nova Prospekt adlı bir YouTube kanalına çevirdin onu.
Evet.
İlk olarak Nova Prospekt ne anlama geliyor, bunu sorayım sana.
Aslında en baştan beri Nova Prospekt'ti şu anki kullandığım kanal. Onun öncesinde farklı kanallarım oldu.
Hı hı.
Farklı isimlerde. iki bin dokuzdan beri YouTube'la ilgileniyorum ve e, o zamanlarda bu YouTube kitlesi tabii bu kadar yoktu. Türkiye'de de genel anlamda bu kadar izleyici yoktu YouTube'da.
Ee, Nova Prospekt'in anlamı da iki bin on ikide sanırım ya da iki bin on birde yeni bir kanal kurdum. Oranın adı oldu ve eski Latince kökenli bir kelime, yeni bir bakış açısı anlamına geliyor. New Perspective, işte günümüzdeki İng-, İngilizceye kıyaslarsak. Kısacası yeni bir bakış açısı anlamı taşıyor.
Hı hı. Peki kanalı bu, bu şekilde paranormal videoları çekmeye nasıl karar verdin? O süreç nasıl gelişti? İlgin mi vardı bu konulara? Bu arada kanalın aslında bir tam olarak içerikleriyle ilgili bilgi verirsen, hani seni ta- takip edenler zaten biliyor ama takip etmeyenler, tanımayanlar için de ekstra bilgi vermiş oluruz.
Şöyle iki bin on yedinin sonunda başladım. O zamana kadar tabii ilgim hep vardı. Korku filmlerine olsun, e, mistik dizilere, filmlere, e, geçmiş kökenli işte böyle dedelerimiz anlattığı hikayeler de dahil olmak üzere mistik ve fantastik olan her şeye ilgim vardı. Onun yanı sıra çok böyle cin hikayeleri falan dinlemeyi severdim veya üç harfli olarak da devam edebilirim buradan sonra. Üç harflerle ilgili hikayeler anlatılırdı ve dinlemeyi severdim. Araştırmasını yapardım. YouTube'da da kimse yapmadığını fark ettim. Ki benim de o zaman çekim tekniğim yok, yoktu bile. Ortada hiçbir şey yoktu. Kuzenim daha liseye gidiyordu. Hatta lise ikiye gidiyordu sanırım ve dedim ki kanal boş kalmasın, gel dedim, şurada bir hikaye var. O hikayeyi çekelim. O da Giresun'da, memleketimdeydi. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bir hikaye. O da benim ilk videomdur. Ben de çok korkuyordum ama yalan yok. Çünkü e, Kadir Gecesi'nde mi ne çektik biz onu? O biraz bize gaz verdi. Bir şey olmaz falan muhabbeti yaptık mübarek gün. Ne yapacağım dedi ve kameram da yoktu. Çünkü oyun videoları çekiyordum ya öncesinde. Dedim ki al bu telefonu. Kaydı açtım, ayarını yaptım. Dedim ki ben ne anlatıyorsam oraya çek. Sadece bana odaklan, bana fokuslan. Peşimden gel dedim. Kaydı hiç durdurma dedim. O da tamam dedi. Kayda girdi. Çektik, yükledik. Bayağı olumlu yorum aldık. Bayağı insanlar sevdi. Ama bir daha da çekme planım da yoktu yani. İlk ve tek olacaktı. Öylesineydi. İnsanlar sevdi. Sonra farklı bir video çektim. O da izlendi. Bir daha korku çekelim dedim. Başka bir hikaye vardı. Onu çektik. Böyle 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 böyle.
Hı hı.
Ana konseptimiz paranormal olay araştırmacılığı oldu.
Ama eğlence kısmı da var mıydı yoksa sadece dikkatini çektiği için mi ya da aileden de belki geliyordur diye sormak istiyorum.
Yo, aileden aslında yok.
Var mı böyle bir şey?
İlgisi olan kişi yok.
İlgisi olan kişiler yok.
Kim, kimse yok. Tanıdığım kimse de yok yani.
Hı hı.
Kuzenim de hiç ilgisi yoktu. Kameramanlığımı yapan Arfan Durmuş. Hiç bilgisi yoktu. O da benim vesilemle bu işlere bulaşmış oldu. Sonra da onun da ilgisini çok çekmeye başladı.
Böylece günümüze kadar geldik.
Hı hı.
Türkiye ve dünyada birçok yere gittik.
Şimdi çok bir, yani kanalda gerçekten çok video var. Yurt içi, yurt dışı olsun.
Tabii.
Ama şöyle yorumlar da çok geliyor. Bu videolar kurgu mu?
Hayır. Kurgu değil. Neden olmadığını söyleyebilirim kısaca. Çünkü benim gittiğim her yerde ben videoların başında direkt kısaca söz ediyorum. Yani şu an şu ilin şu ilçesindeyiz, şu köydeyiz veya gittiğim e, farklı ülkelerde olsun şu an şu vakadayız falan diyorum ve aslında araştırdıklarında da bulabiliyorlar. Çünkü illaki internette yani hepsini bulamasalar bile çok merak eden bir insan kurgu olup olmadığını ben zaten adresi veriyorum. Kurgu olsa başta adres vermem. Şüpheleri dikkatli üstüme çekmemek için. Ee, sorana bile yazıyorum hatta. Yaşını soruyorum önce. Uygunsa veriyorum. Gidiyorlar ve e, illa da emin olmak istiyorsa verdiğim adrese videodan da gerek gerekse benim söylediğim şekilde. Hatta benden sonra verdiğim adrese gidip YouTube kanalı açanlar oldu. Şimdi benden adres falan öğrenip video çekmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Senden.
E tabii tebrik de ediyorum, takdir de ediyorum. Fakat gayet hani ünlü yerlere gidiyorum ve e, yerel halkın da, bölge halkının da bildiği olaylar bu gittiğim yerler. Yani sıfırdan kendim bir senaryo üretmiyorum veya yazmıyorum. Direkt olan şeyler.
Hı hı.
Hatta bu ara biraz video çekmeyi yavaşlattım. Ee, eskiden daha hızlı çekiyordum. Çünkü biraz zorluk çekmeye başladık şu an. O yüzden sırf bunun için beş altı kişi aldım. <laughs> Ee, maaş bile ödüyorum mekan bulsunlar diye. Yeniden hızlandı. Şu an bayağı yer buluyorlar. Mardin'de de bu yaz bir belgesel çekmiştim. Ee, bu çok ünlü bir yer var. Gırnevas Tepesi diye mesela. Orayı da çektim gibi. Mesela Mardin'de nasıl Gırnevas Tepesi, Cin Dağı çok ünlüyse Nusaybin diye geçiyor hatta. Çok ünlüyse gittiğim yerlerde aslında kendi yörelerinde, bölgelerinde çok ünlü yerler.
Bir eleştiri daha var, onu da sormak istiyorum.
Tabii.
Videolardaki tepkileri çok abartılı diye. <laughs>
Şöyle, e, sen de benimle yeni tanıştın. Mesela ama benimle daha önceden tanışmış olsaydın videolardaki nasılsam gerçekte de öyleyim yani. Harbiden gerçekte de tepkilerim insana çok abartı geliyor. Ka- kahkaha atmamda, korkmamda, üzülmemde, bir şeye sinirlenmemde sanki rol yapıyormuşum gibi geliyor insanlar. Ben değilmişim gibi ama ben hep öyleydim ki. Bunu ancak benimle çok uzun zamandır tanışan insanlar bilebilir. Normalde hep aynıyım. İlk videomda da aynıyım. Şu anki <laughs> videomda da aynıyım. Abarttığım bir şey yok ya.
Bir şey daha soracağım.
Tabii.
<laughs> Bir de ifşa videoları var diye çıkıyor sizin ekiple ilgili.
Hı hı. Hı hı. Şöyle,
İşte biri korkutma yapıyor arkadan, ne bileyim çalı çırpı bir şey uzatıyor vesaire.
evet.
Bunlara da ne söylemek istersin?
Şöyle ifşa videoları yapıyorlar fakat sen de o tarz bir video yapabilirsin benimle ilgili. Video çekersin, benim videomu izlersin ve kendi yorumlarını katarsın. Şurada adam var, adam saklanmış, adam gizlenmiş. Ki onu öyle bir şey olması imkansız çünkü kamera sürekli olarak bir çekim halinde yani ve tek bir odanın içinde adam saklayacak halimiz yok, bir şey yapacak halimiz yok.
Ki insanlar kendi fikirlerini söylüyor aslında. Kendisi öyle düşündüğü için onun da öyle olduğunu inanıyor. Buna da ifşa diyor. Ulan sen öyle inandın diye bu ifşa değil ki. Bunun nesi ifşa?
Aha, sinirlendi.
Hani sen orada olmayan bir şey... Hayır tabii sinirleneceğim buna.
<laughs>
Sen orada aslında olmayan bir şeyi gerçekmiş gibi yansıtıyorsun. Yani orada lan videoyu çeken benim. Sen mi çektin? Arifan çekti, ben çektim. Bunun senin fikrin öyle diye bu öyle değil ki. Sen buna ifşa diyorsun diye doğru olduğu için bunu ifşalamış olmuyorsun. Sen kendi fikrini söylüyorsun. Ki zaten YouTube'da da sırf bu tarz karalama kampanyası yapanlara direkt kendim telif ihtarı atıyorum ve videolarını kaldırtıyorum ama gerçekten kendi fikrini söyleyip böyle olabilir diyen insanların videolarına hiç dokunmuyorum. Adam ben öyle olduğunu düşünüyorum diyor. Direkt ifşa başlığı altında bunu paylaşmıyor. O yüzden onlara dokunmuyorum ama karalama kampanyasıysa buna müdahale ediyorum tabii.
Anladım. Peki şunu da sormak istiyorum. Videoları çekerken en çok korktuğun hangisiydi?
Hı hı.
Ve bir soru daha ekliyorum sonuna. Korktuğun için bu videoları artık yapmayayım dediğin bir an oldu mu?
Ee, şöyle önce son sorunu cevaplayacağım. Çünkü ilk sorduğunu cevaplamak daha zor. Ee, çekmeyi bıraktığım oldu. O da daha kaçıncı, dördüncü videomu falan yayınladım. Ondan sonra üç dört ay video atmamıştım. Bunun sebebi de o zamanlar Dabbe diye bir film var. Dabbe, Kıble, şey, Kıbledere Köyü diye bir köy var. Tabii film orada çekilmemiş. Sadece ondan söz ediliyor. Bana da bir izleyicim ulaştı. Hatta onu videoma konuk da aldım. Benim izleyicim. Yani onu konuk aldım. Aslında bu belki de bazı sorularını cevaplayabilir. Kurgu olup olmadığına dair merakları. Yanımdaki kişi benim izleyicim. Kendisi oraya yakın bir yerde oturuyor ve Kıbledere Köyü'nün orası olduğunu söylemişti. İlkinde gittik, çekmeyi gerçekleştirmedik. Yani çekim yapmadık hiç. İkinci gittiğimizde çekime başladık ve o videodan sonra çekmeyi bir süreliğine bıraktım.
Neden?
Daha sinirli ve agresif bir ruh hali. Uyku sorunları yaşıyorum. Tabii bu direkt üç harflere bağlamak doğru olur mu bilmem. Belki psikolojik bir sorundur diyeceğim ama ne hikmetse o videodan sonra oldu ve rüyamda, uykumda kendi kendime şu tik var bende. O gün bugündür. Herkes söylüyor bunu. Evinde kaldığım bir insan, benimle birlikte bende kalan bir arkadaşım, ailem. Herkes uyuyorum ya. Hep sırt üstü uyurum. En ince sese uyanırım mesela.
Hmm.
O yüzden odamda asla saat bulundurmam. Veya
Rahat uyuyamıyorsun yani, tedirginlik kaldı sende.
hayır, tikimi söyleyeceğim. O tik değil. Asıl tikim şimdi devamlı şu şekilde. Uyurken her zaman böyle yapıyorum. Sağ elim ensemde, böyle sırt üstü uyuyorum. Böyle yapıyorum.
Öyle mi uyuyorsun?
Böyle şükür çekiyormuşum gibi. O gün bugündür.
Hep öyle mi uyuyorsun?
Ben öyle uyumuyorum. Ben uyurken bu oluyor. Ve bunun farkında hiçbir zaman olmadım.
Aa, yani farkına <laughs> varmadan sürekli
O gün bugündür. İlk defa söylüyorum bunu. Kimse mesela hiçbir yerde söylemedim.
o videoyu çektikten sonra kaldı o zaman bu sende.
O videodan sonra oldu.
Peki o videoda ne yaşamıştın da böyle bir etkisi kaldı sende? Çok korkacağın bir şey yaşamış olmalısın ki sende böyle bir etkisi oldu ve bu hala devam ediyor diyorsun.
Hı hı. O videoda yaşadığımdan ziyade hani daha kötü olaylar yaşadığım videolar oldu. Fakat o mekan bu zamana kadar gittiğim en korkunç mekandı. Yani diğer videolarıma gittiğim mekanlar da korkunç ama bu en üst zirvedekilerden birisi. Ama videoda çok korkunç bir olay yaşamadım. Diğer videolarımda daha çok korkunç olay yaşadığım oldu.
Ha, daha çok etkileyen kısım mekanın korkutucu olması.
Mekan olabilir, evet. Orada zaten büyü yapma muhabbetleri falan olmuş. Onu videomda açıklıyorum. Şimdi o konuya girsem bayağı uzayacak. Yani merak eden video açıp izleyebilir. Ama o gün bugündür ben hep uyurken hep böyle ya Rabbi şükür çekiyormuşum gibi. Yani bu nasıl betimleme olur bilmiyorum ama <laughs> gerçekten hep böyle. Ve böyle sert bir şekilde yapıyormuşum bunu.
Aa, çok değişik.
Biliyor musun? Normalde en, en ufak sese uyanıyorum.
<laughs>
Bunu yapmama uyanmıyorum yani.
Peki bunlar psikolojini bozmuş olmuyor mu biraz da? Normalde de aslında korksan böyle şeylere atılmazsın gibime geliyor ama korkun var mı diye sorayım.
Var canım. Tabii ki. Yani ama şöyle.
Var ama üstüne mi gidiyorsun?
Şöyle şimdi şu an nasıl kameralar kurulmuş durumda ve çok akıcı bir şekilde konuşuyoruz. Biz de çekim yapmaya giderken kendi aramızda çok gerilip korktuğumuz oluyor. Bazen çekim Arifan e, yapmaya gelemiyor, hasta oluyor, bir şey oluyor. Ben de farklı birini götürüyorum. O da hep vazgeçiyor. O yüzden hep Arifan, her zaman Arifan yani. E, ama kamu mesela mekana ulaşıyoruz ya. Atıyorum bir ormanın içinden geçmemiz gerekiyor, ağaçların içinden. Çünkü eskiden terk edilmiş herhangi bir yerde. Ama orman içinden geçmemiz gerekiyor ve arabayı bırakıyoruz. Yayan bir şekilde gidiyoruz ki aslında biz arabayla gidebilsek bile hep arabada inip kendimiz yürümeyi tercih ediyoruz. O an kamera kayda girdiği zaman o vazgeçme şeyi tamamen gidiyor yani. Hiç vazgeçelim mi çekmeyelim mi muhabbeti dönmüyor bile. Kamera kayda girdiğinden çok akıcı bir şekilde zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz bile.
En ilginç değil de en korkutucu olarak gördüğün bir şey oldu mu bu? Bir sürü video çektin.
Hmm.
İlla ki aklında bir tanesi kalmıştır diye düşünüyorum. Gördüğün, duyduğun ya da en içlerinden.
Çok çok ama ben ha, en ünlü videom, videolarımdan biriyle o zaman örnekleme yapayım. Hatta kameraman arkadaşımız da biliyormuş bu konuyu. Sen de biliyormuşsun. Ee, Rusya'daki terk edilmiş bir akıl hastanesi var ve bu hastane hakkında çok fazla in- insanlar
Evet.
Gerek sosyal mecralarda olsun, gerek hatta bazı e, geleneksel medya kanallarında kısa kısa belgeselleri veya bir belgesele konu olduğu kısa bölümler olmuştur. İşte terk edilmiş bu hastanede, tamamen terk edilmiş orman içinde eski Sovyetler Birliği zamanından kalma hastane. Elektrik bağlantısı yok, hiçbir şey yok, yol iz yok ve bir, odasında ışık yanıyor. Beyaz bir ışık yanıyor. Veya sarıya yakın bir ışık yanıyor her gece. Bize oraya gittik. Hatta zamanında e, annesi orada görev yapmış olan bir kadınla röportaj yaptık. Bize o Rusça anlatıyor. Biz altyazıyla bunu destekliyoruz. Türkçe'ye çeviriyoruz. Bize anlatıyor. Kendi annesinin yaşadığı şeyleri falan anlatıyor videonun içerisinde. Bize videonun sonunda gerçekten hiçbir elektrik kablosu, elektrik direği bağlantısı olmamasına rağmen elektrik böyle ışık yandığını gördük.
Tek bir odada.
Hatta tek bir odada hem yandığını gördükten sonra hatta hiç vakit kaybetmeden koşa koşa oraya çıktık. Odaya bakmaya, odada hiçbir şey yok. Yani videoda var, bariz bir şekilde görünüyor.
Peki bu girdiğiniz yerlere, harabe evler olsun, işte yıllar öncesinden kalma, tek başına girmeyi dener misin?
Denedim zaten. Birkaç tane tek başıma çektiğim videom var.
Denedin mi?
Vlog gibi çekiyorum böyle kendimi.
Hı hı.
Kamerayı kurup karşısında konuşuyorum. İki tane var galiba. İki, iki kere yaptım bunu.
Hmm. Peki bunun devamını getirir misin?
Bilmiyorum. <laughs> Hani çok e, aksiyon olacağını düşündüğüm bir yerse tek gitmem.
<laughs> Hmm.
Ama böyle hani biraz daha bana <laughs> güvenilir geliyorsa o zaman tek gidip birkaç tane daha çekebilirim. Ben tek çektiğim zaman e, karşımda Arfan'la birlikte çektiğim, yani karşımda bir insan olduğunda çektiğim video arasında fark var. Çünkü Arfan'la sürekli olarak karşılıklı iletişim halinde bulunuyoruz ve insanlar bunu çok seviyor. Ama ben tek çektiğim zaman iletişim kurabileceğim kimse yok. Hep kameraya konuşuyorum. Direkt izleyiciyle konuşuyorum ama izleyicinin de yorumlarını o an okuyamadığım için daha şey olmuyor böyle yani.
Tabii.
İnsanlar Arfan'la birlikte çekmemi seviyor.
Peki şunu da sormak istiyorum. Ekip halinde gidiyorsunuz.
Arfan ve ben.
Sanki daha fazla kişi var.
Yok. O konuk aldığım zaman oluyor.
Ben böyle üç dört kişinin olduğu videolarınızı da gördüm.
O konuk işte onlar. Onları konuk alıyorum.
Peki gelen konuklarda bu videolardan sonra hiç değişik bir şey oldu mu? Ne bileyim.
Yani yazanlar falan oluyor tabii. Ee, altı yedi kişiye de gittiğimiz oldu. iki kişi ekstra konuk aldığımız da oldu.
İzleyicilerden seçiyorum onları da. Bazen paylaşıyorum yaşınızı, nerede yaşadığınızı, her yere gelip gelemeyeceğinizi, neden gelmek istediklerini falan soruyorum. Aralarından seçip götürüyorum.
Irak'a gittin ve Irak'ta terör örgütlerinin kontrol altında bulundukları bölgeye girdiniz sanırım.
Evet. Evet.
O olay nasıl gerçekleşti?
Belgesel çekiyorduk. Belgesel çekimlerimizin üçüncü günündeydik. Ve orası aslında çizdiğimiz rotada değildi. Oraya gitmememiz gerektiğini zaten biliyorduk. Fakat orada daha ilginç veya belgesele daha uygun olabileceğini düşündüğümüz veya belgeseli daha ilginç kılacağını düşündüğümüz yerler olduğunu öğrendik. Rotamıza orayı da aniden ekledik. Fakat orası bizim tarafımıza verilen iznin dışındaydı. Zaten biz uyarıyı ufak da olsa almıştık. Ama biz biraz başı dik davrandık ve oraya gitmeye kararı aldık. Çekim sırasında bize oranın terör örgütüne ait beş yüz metre mesafede hemen hemen, yani terör örgütünün bulunduğu yer. Hatta gece olduğunda ışıklarını falan görebiliyoruz. Yaktığı ateşleri f-, görebiliyoruz. Gündüz gözüyle de farklı şeyler yapıyorlar. Şimdi onu burada söylemeyeyim, güvenlik zafiyeti olmasın diye. Onları da görebiliyoruz. Biz de tam orada bunu anlatıyoruz. Çekim sırasında şu an bize beş yüz metre mesafedeler gibisinden şunu yapıyorlar, bunu yapıyorlar derken bize orada yardımcı olan arkadaş, daha doğrusu arabanın içinde bir arkadaş vardı. O Arapça bir şeyler söyledi. Neyin ne olduğunu, hani işte geliyorlar, terör örgütü geliyor, hemen atlayın falan. Ben ne oluyor dedim, anlayamadım bile, olayı kavrayamadım. Sadece arabaya hızlıca binin dedi bize orada tercümanlık yapan arkadaş. Ee, arabaya bindik. O sırada başımdan aşağı kaynar sular dökülmüş gibi oldu. Ne oluyor falan diyorum kendi kendime, teröristler geliyor falan. Bir baktık arkamıza, kamerada da görünüyor zaten. Hızlı araba üstümüze doğru geliyor. Onların arabası ama çok hızlı bir şekilde geliyor ki yol bile yok doğru düzgün. Yani artık niyetleri ne kadar kötüyse, demek istediğimi anladın mı? Ee, çok yakındık ya, bilmiyorum. O on metre bile olmayabilir. Bize yaklaştıklarında biz arabaya binip kaçtığımızda, o sırada arabanın içine geçen konuşmalar şu. Yanımızdaki şoför arkadaş, tercümanlığımızı yapan arkadaş aynı zamanda e, durumun ne kadar kötü olduğunu ve ciddi olduğunu, araçtan inip saklamamız gerektiğini, bütün dikkatleri kendi üstüne top-, toplayıp hatta onlara çatışmaya gireceklerini söylediler hemen hemen. Buna benzer şeyler söylediler. Biz de nerede olduğumuzu <laughs> bilmediğimiz bir yerde bizi indirdiler. Biz aşağı doğru koşuyoruz. Kameraman soluk soluğa kalıyor. Ben soluk soluğa kalıyorum. Nefesim kesildi. Hatta çarpıntım falan tuttu. Ee, arkamıza baktığımızda gö-, gözümüzün önünden böyle araç geçip gitti ve sıka sıka gidiyorlar falan. O sesleri de duyuyoruz.
Geçtik bir yerde saklanıyoruz falan. Birkaç dakika sonra birkaç araba daha geldi. Bizim durduğumuz noktada durdular. Etrafa bakıyorlar. Araçtan indiler falan. Bizi arıyorlar. Biz zoom giriyoruz falan. Ee, kendi aramızda orada konuşma yaparken şimdi biraz biz alçak bir yerde kalıyoruz. Onlar biraz daha böyle tepe bir yerde kalıyor. Tam saklandığımız yerden bahsediyorum. O uzakta gördüğümüz araçtan bahsetmiyorum. Birdenbire böyle yukarımıza üç kişi belirdi. Bildiğin yani anlarsın, ben yüzlerini sansürledim normal olmaz diye ama peşimizden sıktılar bize yine. Yani aslında iki üç metre mesafe vardı çıktıklarında.
Oo. Çatışma gibi bir şeyin içine girdiniz.
iki üç metre mesafe vardı. Aynen biraz öyle oldu. Ee, ama direkt sıkmadılar bize. Biz koşmaya başladık falan. Belki orada hani direkt bize silah doğrultup daha farklı şeyler yapabilirlerdi. Rehin almak gibi veya alıkoymak benz- benzeri şeyler. Ee, biz biraz uzaklaştıktan sonra bize sıkmaya başladılar. Silahın sesi falan her şey net bir şekilde duyuluyor. Sonra bizi yine aramaya geldiler. Biz kaydı hiç kesme falan diyoruz. Kendi aramızda konuşuyoruz kameramanla o sırada. Kaydı kesme sakın, gördün mü aldın mı işte kaydı aldın mı ne olursa olsun devam et gibisinden muhabbetler döndü. Gecenin sonunda, daha doğrusu günün sonunda bizi bulamadılar saklandığımız yerde ama resmen dip dibe falan giriyoruz. Yani biraz da kameranın lensinden dolayı zoomlu olduğu için her şey bize biraz net görünüyor her şey net bir şekilde. O bakıma çok şanslıyız. Yani çok net bir görüntü aldık ve gece olduğunda da gecenin sonunda zaten sokaklarda falan oradan kurtuluyoruz.
Ya çok riskli bir şeyi atlatmışsınız aslında.
Sokaklarda falan geziyoruz. Sonra bizi e, karargaha götürüyorlar. Orada komutanla işte muhabbetler dönüyor falan yani. Komutan da yüzü sansürlü tabii, sesini falan değiştirdim. Sıkıntı olduğu için. Böyle çok değişik hayatımda yaşadığım en, bak işte diyorsun ya en korktuğun an falan. Onları cevaplamak zor ama ölümle <laughs> burnuna geldiğim ilk ve en kuvvetli an oydu sanırım. Daha da gelmemişimdir yani.
Kapalak Kızı olayı var çok bildiğimiz. iki bin on sekiz yılında siz de filmini çektiniz diye biliyorum.
Evet. Evet.
Biraz bu olaydan bahsedebilir misin? Çok ilgi çekici bir olay.
Olayın hikayesini mi anlatayım?
Evet, olayın hikayesini.
Olayın kısaca hikayesi şu. e, bir okul var. Okulda hademelik yapan bir kız var. Bunun sevgilisi, bizim günümüzün tabiriyle o zamanlar tabii sevgili muhabbetleri falan yok. E, nişanlısı diyelim veya sözlüsü askere gidiyor. O askerdeyken okulun müdürü bu kıza tecavüz ediyor. E, kız da bunu gururuna yediremiyor veya daha farklı şeyleri var, bilmiyoruz orada tabii ki. Kendini asıyor okulun içinde. Kendini astıktan sonra kızın annesi müdüre büyü yaptırıyor. Büyü yaptıktan sonra kız şey e, müdür de okulun son günüydü sanırım veya ilk haftası, orayı net hatırlayamıyorum, şey yapıyor. Bir olay yaşıyor. Yani yaşadığı olay da şu. Şimdi yatılı okul gibi bir yer orası. Yani görgü tanıkları falan diyor bunu. Günümüzde e, hala bazıları hayatta.
Duvardan duvara müdür böyle sanki kağıt gibi uçuyormuş. İzlediğimiz Amerikan filmlerindeki süper kahramanları düşün. Orada birini duvardan duvara çarpıyorlar ya. Aynı o şekilde duvardan duvara birisi bir şey çarpıyor gibiymiş. Yani her yer her çarpıldığında kan oluyormuş. Hatta şu an ben okula gidip çekim yaptığımda çarpıldığı yerlerde böyle çatlaklar falan var yani. Bildiğin sanki insan çarpılmış veya benzeri bir şey çarpılmış gibi alakasız çatlaklar mevcut. Annesi büyü yaptırmış müdüre. İşte kızına taciz edildi, tecavüz edildiği için ve kötü söz sahibindir misali. Daha sonrasında olan olay bu. Ee, annesi de büyüden etkilenmiş, nasibini almış. O da bir çeşit şekilde ölmüş. Mezarı falan var hatta, böyle Kapalak Kızı yazıyor. Direkt aslında annesinin adı Kapalak Kızı. Kızın adı değil. Yani annesinin adına Kapalak diyorlarmış. Kapalak Kızı diyorlarmış. Bu şekilde bir olay. Biz de oraya gidip çekim yaptık. Sonra hatta o benim çektiğim ikinci videoydu. Sonra ikinci kez daha çektik o videoyu. Sonra sinema filmi çekildi. Kapalak.
Peki izleyicilerinden nasıl yorumlar alıyorsun?
Ne olarak mesela?
Genel olarak çektiğin videolarla ilgili.
Yani hı hı.
Yani çünkü bunu ben bilmiyorum, belki saçma bulanlar da vardır. Belki çok hoşuna giderek izleyen insanlar da vardır.
Mesela şöyle, inanan da var, inanmayan da var. Tabii ki her şey eleştiriyle yaklaşan da var, tebrik eden de var. Ee, ama çoğunlukla tebrik ediyorlar. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla da destekleyen çok fazla insan var. Tabii arada küfür edenler falan da oluyor. Onları <laughs> direkt engelliyorum niye küfür ettiği için. Ee, eleştirenler de oluyor. Çok güzel eleştiri yapmışsa onlar da tabii ki hiçbir şey demiyorum. Çünkü çok eleştiriye açığım aslında o anlamda. Güzel üslubunda eleştiriler. Direkt küfürlü içerikli eleştiriler değil. Destekleyen çok ama kısacası destekleyen olmasaydı bu kadar yüksek bir izleyici kitlesine sahip seven insana ulaşamazdım. Ona da buradan teşekkür ediyorum.
Bu arada mezara girme cesaretinde bulundun ve bir süre mezarın içinde kaldın bildiğin.
Evet.
Buna nasıl cesaret ettin?
Ee, yine mekan arayışındaydık ve bir yerden onay bekliyorduk. Çekip çekemeyeceğimizle ilgili. Daha doğrusu adresi bekliyorduk. Çünkü adresteki gireceğimiz evin sahibi hala hayatta. Orada öyle bir olay yaşandığı için taşınmış. Biz ondan onay almaya çalışıyoruz. Onay gelmedi gibi bir şey oldu. Biz de ne çekelim ne çekelim. Ben dedim ki acaba mezarın içinde kalmak, toprağın altına girmek nasıl bir duygudur dedim. Öylece çektik.
Hı hı.
Mezarın altına öylece girdim yani.
Ürkütücü bir şeydi ama herhalde.
Meraktan.
Nasıl içinde nefes alabildin, nasıl durdun?
Tabii o kış ayına çektik. Kış ayına çektiğimiz için E, toprak çok nemliydi. Çok ağırdı. Yani ben çıkmaya çalıştım, çıkamadım.
Nasıl nefes aldın için?
Şey, ayak tarafımda ufak bir boşluk bıraktım nefes almak için ama sonlara doğru zaten üstüme toprak falan çökmüştü yani. Videoda da var.
Ne kadar bir süre kalmıştın içinde?
beş altı saat falan sanırım.
beş altı saat mi?
Evet. Sonra iki hafta antibiyotik falan kullandım. Soğuk algın ilacı kullandım.
Oo, beş altı saat bayağı.
Bayağı gün ağarmak üzereydi çıktığında.
Bayağı. Peki seni orada bekleyen birileri oldu herhalde.
Arifan vardı, kuzenim vardı.
Hı hı.
O bekledi sadece.
Peki kaldığın süre içerisinde konuşuyor muydunuz?
Yani bağıra bağıra iletişim kuruyorduk. Bayağı bildiğin, evet, seslerimiz çok kısık geliyordu.
Ağzının içine toprak.
Hatta Arifan dostlar o da kendi toprağın üstünden kayıt alıyor. Ben toprağın içinden kayıt alıyorum. Orada sesler bağırdığımız falan belli oluyor yani. Çok kısık sesler duyuyoruz birbirimize.
Aa, büyük cesaret diyeyim.
Teşekkür ederim.
Son olarak YouTube için yeni içeriklerin, yeni projelerin var mı?
Var. Ee, var. Harbiden çok sağlam isimlerle anlaştım. Hatta ortak olduğum gibi bir şey oldu. Onların desteği ile e, yurt dışında bu tarz olayların yaşandığı yerlere de gideceğim. E, belgesel de çekmeye gireceğim. İnsanların çok merak ettiği yerler var. Hatta Google'da yazdığınızda da ilk sırada çıkan e, çok ünlü yerler var. Henüz günümüzde Türkiye'de kimse gitmemiş. Maliyetli olduğu için olsun veya bağlantı bulamadığı için olsun. Çok şükür bizim hepsiyle bağlantımız var. Yani nasıl gidebileceğimizi biliyoruz. Maddi gücümüz de el veriyor. Biz de bunu insanlara güzel bir içerik olarak getireceğiz yani. Daha farklı yerlere gideceğiz. Daha değişik şeyler yapacağız. Belgesel tadında da videolar gelecek. Paranormal olaylar da gelecek. Gerek yurt içi yurt dışı.
Son olarak söylemek istediğin bir şey varsa alabilirim.
Ha, yok, çok keyifli bir röportajdı ve ben de insanların merak ettiği bazı şeyleri cevaplamış oldum. Bilmediği şeyleri de söyledim bu röportajda. İnsanlar muhtemelen kendileri de merak ediyordur. Güzel, verimli bir şekilde cevap vermiş oldum sayenizde.
Ben de çok teşekkür ederim geldiğin için programımıza.
Yo, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok keyifliydi gerçekten.
Evet, ben de teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.